Çalışma bölgemizde bunun gibi yaklaşık 60 tane noktamız var. Bunlar belli periyotlarda ölçümünü gerçekleştiriyoruz. Bunların tabii daha önceki çalışmalarda kullanılan verilerini de biz temin ettik. Bunlarla beraber 2023-24 yıllarında ölçülerimizi gerçekleştirip daha sonra değerlendirme ve modelleme işlemine başlayacağız. Ya da hiç şeye gerek yok ya, kalemle göstermeye.
Zaten burada Merzifon, Esençay, Çankırı, Ilgaz diyorsunuz ya.
Aynen. Göstereyim mi ya da?
Şu çember o kısmı gösteriyor.
Evet. Evet. Merzifon Esençay fayı, Sungurlu fayı. Şurası da Kuzey Anadolu Anakol. Şurası da. Bizim tamamen şurayı içine alacak.
Erzincan, Erzurum tarafından gelen.
Tabii Kuzey Anadolu fayı buradan geliyor zaten. Hatta Van Gölü kuzeyinden başlıyor. Şurada bak kırıklı şeyler var. Karlıova'da Doğu Anadolu fayı ile birleşiyor. Buradan Erzincan şöyle devam ediyor Tokat sınırlarından. Amasya Çorum'un kuzeyinden geçerek Çankırı, Kastamonu, Karabük sınırlarından geçiyor. Bolu, Düzce, Sakarya'dan devam ediyor. Şurada da iki kola ayrılıyor zaten. İstanbul, biri de Yalova.
Kuzey Anadolu Fay Hattı ülkemizin en aktif fay kuşaklarından biridir. Türkiye'de son yüzyılda meydana gelen büyük yıkıcı depremlerin birçoğu bu fay üzerinde olmuştur ve aktivitesi yüksek olduğu için gelecekte de büyük depremler üretme potansiyeline sahiptir. Bizim projemizde Kuzey Anadolu'nun önemli bir geçiş güzergahı olan, üzerinde birçok yerleşim alanı bulunan ve bölge depremselliği açısından önemli bir fay zonu olan Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun orta kesimindeki fay hareketlerinin modellenmesi amaçlanmaktadır. Çalışma alanımız doğuda Tokat Erbaa'dan başlayıp batıda Kastamonu Ilgaz'a kadar uzanmaktadır. Çalışma alanı içerisinde Kuzey Anadolu Fay Zonu ana kolun haricinde güneye doğru uzanan iç bükey kollar da vardır. Bunların en büyüklerinden biri olan ve 1939 Erzincan depreminden sonra yüzey kırığı oluşan Sungurlu Fayı, Tokat Niksar civarından başlayıp Çankırı Havzası'na kadar <coughs> uzanmaktadır. Diğer önemli bir kol ise Merzifon Esençay fayıdır. Bu fay üzerinde yapılan paleosismolojik çalışmalar sonucunda fayın deprem tekrarlama periyodu ortalama 1300 yıl olup yaklaşık 3700 yıldır da büyük bir deprem meydana gelmemiştir bu fay üzerinde. Bizim çalışmamızda daha önce Doçent Doktor Hasan Hakan Yavaşoğlu tarafından 2001 yılında kurulan GPS ağı genişletilerek çalışma bölgesini içine alan yaklaşık 60 noktalık bir GNSS ağı kurulmuştur. Bu ağ üzerindeki çalışmalar öncelikle Hitit Üniversitesi BAP birimi tarafından desteklenen proje ile başladı ve devamında ise TÜBİTAK 123Y293 nolu proje desteğiyle de devam etmekteyiz şu anda. Elde ettiğimiz bütün verilerin değerlendirmeleri ve model çalışmaları tamamlandıktan sonra Kuzey Anadolu fayının orta kesiminin deformasyon yapısının belirleneceği, ayrıca Avrasya ve özellikle Anadolu levhasını denetleyen mekanizmanın anlaşılmasına ve ülke tektonik bilgisine de katkı sağlayacağını düşünmekteyiz.